E, bu ülkeyi ayağa kaldıracak isek, yeniden bir Türk İslam medeniyeti kuracak isek, önümüzdeki on yılda, bunu birkaç defa söyledim ama Sayın Bulut vesile oldu, bir kez daha söyleyeyim.
Bravo.
Türkiye yüz iyi matematikçi, yüz iyi fizikçi, yüz iyi biyolog, yüz iyi kimyagerin yanında yüz iyi ilahiyatçı yetiştirmek zorunda. Bu ülkenin problemi budur. Hatta e, bundan önceki e, Diyanet İşleri Başkanı Sayın Görmez'e bir sohbetimiz esnasında şöyle söylemiştim. E, Sayın Başkan, eminim ki tabii İslam'a, Türk milletine, bu vatana hizmet etmek istiyorsunuz. Bunun en iyi yolu çapraz doktoralar yaptırın dedim. İktisatçı alın ilahiyat alanında, İlahiyatçı alın iktisat alanında, e, genetikçi alın, efendim biyoloğu alın, mühendisi alın.
Bravo. Bravo. Muhteşemsiniz hocam.
Bu kaç tane ihtiyaç var? Bin tane. Çapraz doktoralar ile e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir komisyon, bir kurul oluşturun ki böyle e, abuk subuk orada insanlar e, fetvalar vermesin ki bugün neden yüz ilahiyatçı dedim. Televizyonlarda Müslümanların meseleleri falan konuşulmuyor. Müslümanlara, Müslümanlara menkıbe anlatılıyor.
Bravo. Oh.
Ve
Şu an Müslümanın en büyük problemi mesela gıda diyebilir miyiz?
evet, evet ama hiçbirinde bulamazsınız. Mesela e, Müslüman e, Allah'ı anlatırken, Allah'ı anlatırken en önemli şey e, biyolojiden istifade eder. Embriyodan. Ama embriyoyu bu ülkede Allah aşkına kaç ilahiyatçı biliyor?
Doğru.
Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Din dersini iki saate çıkartacağız diye biyolojiyi bir saate indirdik okullarda. Çünkü gelecek dönemde en önemli unsur ki biz Müslüman Türkler geçmiş önceki sanayi devrimini ıskaladık. Bugün önümüzdeki sanayi devrimi genetik ve biyoteknoloji. Bunu da ıskalar isek inanın Müslümanların tek umudu vardır. Türk milleti. Sayın Bulut benden daha çok gezmiştir ama ben İslam dünyasında Allah nasip kısmetti pek çok ülkeyi, dünyanın dörtte üçünü gezme imkanı buldum. Eğer biz bunu yapamaz isek diğerlerinin böyle bir şansı zaten yok, yok, yok.
Yok. Yok.
Efendim, Cumhuriyet Gazetesi eğitimi bırak hafız ol diyor. Tabii. Doğrusu bu ya. Dedi gibi matematikler, fizikler, kimyalar öğreneceksin. Daha oğlum cennetin kapısında sana onu mu soracaklar? Ne diyor Cübbeli? Havaryusun mavaryusun demeyecek oğlum diyor. Bırak diyor bunları öğrenme. İşte git bak böyle yap. Diyanet her adımda eğitimin merkezine yerleşen Milli Eğitim Bakanlığı diyor.
Yerleştiren Milli Eğitim. Hafızlık için çocukları okuldan koparacak. Sorumluluğundaki alanları bir bir terk eden Milli Eğitim Bakanı, suçlu çocukların hafız olarak yetiştirilmesi için Diyanet ile protokol imzaladı. Okul Kur'an kursu işbirliğine dayalı örgün eğitimle birlikte hafızlık projesi protokolüne göre hafızlık eğitimi veren İmam Hatip ortaokullarında çocuklar gündüzlü ve yatılı olarak dört yıl eğitim alacak. Projede öğrencilerin okullardaki eğitimlerini altıncı sınıfta bir yıl ara vermeleri de istenilen hedef için gerekli sayıldı. Milli Eğitim Bakanı Din Öğretimi Genel Müdürü Nazif Yılmaz'ın sunumunda yaş grubunun on bir on üç olması Kur'an hıfzı için daha uygundur. Kız çocukların bu devrede hafızlık yapmaları daha kolaydır denildi. Ya bir şey söyleyeceğim. Bakın ülkenin bütün çivisi çıkıyor. Şimdi bunlara böyle gülüp geçemeyiz. Bakın Türkiye'yi tamamen bir din devleti zihniyetine sokmak istiyorlar. Dindar yetiştiremiyorlar, kindar yetiştirebiliyorlar ama. Ve bu arada yoz, hiçbir şeyi bilmeyen ot gibi bir nesil geliyor. Ama abi çok güzel Kur'an okuyor. Oku. Kur'an'ı herkes güzel okuyor. Bu hale getiriyorlar. O Milli Eğitim Bakanı ile yapıyorlar bunu. Niye? Çünkü en iyisidir. Siz zannediyorsunuz ki o adam tabii okulu okulu var. Tabii kendi okulunu koruyor. Haklı. Getirdiği eğitim sistemi kendi özel okullar için. Bak devlet okullarında değil, özel okullara fırsat veriyor. Tık arada böyle bir tık bunu da yapabilir, bunu da yapabilir. Bütün devlet okulları din eğitimi veriyor. Kendi özel okulları, yani bu ülkenin aklı başında normal doğru düzgün insanların çocuklarını yüksek paralarla kendi okullarına alma operasyonudur bu. Başka hiçbir şey değil. Ve o adamı getiriyorlar. Bir takım saçma sapan kendini laik Atatürkçü zannedenler, ama bak bu adama destek olmak lazım çünkü bu adam onlardan değil. Nah onlardan değil. Tam tersi. En çok o hizmet eder. Bak öyle olmadığı için eder zaten. Çünkü orayı korumak zorunda. Okullarını korumak zorunda. Eline altın bir fırsat geçmiş adamın ya. Özel okulculuk yapıyor. Dünyanın parasını alıyor velilerden. Bir de bunu bakan yapmışsın. Ah daha ne isteyeyim ben be. Şey gibi bu. Hani <clears throat> kümese şey aranıyormuş. Ne derler? Bekçi. Tilkiye de söylemişler. Tilki şey yapamamış. Demiş ki yani inanamamış. Demişler kabul mü etmeyeceksin? Vallahi evet diyeceğim de ağzımı toparlayamıyorum demiş. Bu adam aynı o durum. Kendi okuluna en fayda getirecek bakanlığa getiriyorlar. Olur mu ya böyle şey? Turizmin başına tur operatörü gelecek, otel sahibi, otel, uçak sahibi gelecek. Efendim şeyin başına, milli eğitim başına özel okul sahibi gelecek. Tarımın başına Amerikalı şirketlerin, tarım şirketlerinin danışmanı gelecek.
Dünyanın neresinde var ya bu? Böyle bu kadar göstere göstere yapılır mı işte? Sonucu bu. Bakın bir şey söyleyeceğim. Din eğitimi almak, dini öğrenmek, dindar olmak çok farklı. Bunları dayatmayla yaptırmak, bütün bir toplumu buna doğru itmek çok farklı bir şey. Buna Türkiye'de herkesin karşı çıkması lazım. Kardeşim başka Türkiye yok. Kaybediyoruz bak. Ben kaybediyoruz derken şöyle efendim işte inanç sahipleri kazanıyor, bu dinsizler, cumhuriyetçi, Atatürkçüler kaybediyor falan değil. Türkiye kaybediyor kardeşim. Bu kafayla başını yukarı götürmüş tek bir ülke yok dünyada. Her şeyi bir kenara bırakın. Bütün sistemini din üzerine kurmuş hiçbir ülke kalkınmamış. Hah, işte Suudi Arabistan. Allah'ın vergisi petrol var. Çek petrolü. Şu anda aborjinlerden hani diyorlar ya Avustralya'nın en hala ilkel yaşayan, onlardan çok daha beter. Afrika'nın en ücra köylerindeki hiçbir e, bilim ve teknolojiden nasibini almamış insanlardan daha beter olurlar. Hepimiz bunu biliyoruz değil mi böyle olduğunu? Petrol var, paraları var. Satın alıyorlar. Dünyanın en güzel hastanesi diyor. Bir tane Arap doktor yok içinde. ellişer bin dolar maaşlı Amerikalı, Avrupalı doktorlar. Mesela Almanya'yı söylüyorlar şu anda. Almanya'nın e, sağlık hizmetleri çok kötü biliyor musunuz? Teşhiste, tedavide çok kötüler. Bakmayın siz. Çok özel hastanelere büyük paralar verirseniz uzmanlar var o kadar. Ama normal Alman olarak hastanelere gittiğinizde çok şikayet ediyorlar. Birebir tanığıyım çünkü. Buraya geliyorlar hastalar. Peki diyorsun ki nedir? Almanya'da çalışanların çoğu yabancı doktor. Ve nereden gelme? Daha çok işte Orta Asya'dan falan gelen doktorlar orada yoğunlukla çalışıyorlar. Peki senin doktorlar nerede? Arap ülkelerinde abi ellişer bin dolar maaşla çalışıyorlar. İyileri öyle gidiyor. Bu kadar. Onun için Türkiye, Türkiye bütün işte bunlara rağmen Atatürk gibi bir deha çıkıyor. Bitmiş batmış bir imparatorluk. Yani şu bir takım ahmaklar var. Efendim işte Atatürk gitti de Vahdettin'e ihanet etti de imparator. Hayır kardeşim, imparatorluk zaten batmış, bitmiş. Ve o imparator bittiğini kabul etmiş, gitmiş Sevr'i imzalatmış. Kendi imzalamıyor tabii şimdi öyle deyince. Padişah imzalamadı tabii ki. Padişahın adamları var. İmzalatıyor, sonra da bir İngiliz gemisine binip çekip gidiyor. Bitmiş ülke. O bitmiş bir ülkenin küllerinden bir cumhuriyet yarattı. Halkın iradesini yarattı. Ve diğer Müslüman ülkelerin dışında kendi ayakları üzerinde durabilecek güç ve morali aşılamaya çalıştı. Ve Türkiye öyle kalkındı. Gelin bakın bakalım bir tane Müslüman ülkede fabrika var mı? Ne var? Bundan yetmiş yıl, seksen yıl, doksan yıl, yüz yıl önce düşünmüşler mi? Bir çimento fabrikası kuralım, bir şeker fabrikası yapalım, un fabrikası yapalım, efendim demir çelik fabrikası yapalım, uçak fabrikası yapalım, araba yapalım demişler mi? Dememişler. Bir tek Türkiye demiş.
Ve sen şimdi bunların hepsini yok, yok sayıyorsun. Ben dindar yetiştireceğim. Hafız olsun ve bunun böyle suratımıza bir de çemkiriyor. Kuran'dan rahatsız mı oluyorsun? Dangalak, niye rahatsız olayım? Senin tavrından rahatsız oluyorum ben. En ufak bir ileriye dönük hareket yapmadan, bu insanları bilime, teknolojiye, sanata itmeden Kur'an oku, hafız ol, çocuklarımız böyle onlara örtelim, böçelim, bilmem ne, paketleyelim hep, değil mi? Hepsi patlayacak biliyor musunuz bakın. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Yazık. Ülkeye yazık. Ama işte dimdik durmak lazım. Korkmamak lazım. Tam tersi oluyor şimdi. Abi öyle halkımız böyle, biz de biz de camiden siyaset yapalım. Hadi yapın bakalım. Nereye kadar?
Birinci olmuş, ikinci olmuş. Anası babası bir seviniyorlar bir şey. Haberciler gidiyor, duygularınızı alabilir miyiz falan. Ay sormayın, sabaha kadar uyumadık, yemedik, içmedik. Ne halt ettiniz? Ne kazandınız? Bilmem ne üniversitesi. Nereye gidiyor? Cennete mi gidiyor? Nereye gidiyor? Cehennemden mi kurtuldu? Ne var? Adam diyor iki sığır sattım diyor, çocuk kazansın diye diyor. <laughs> Canım çıktı diyor. Tarlayı sattım diyor. Vah yazık sana, o sığır sana ne kadar süt verirdi, organik tereyağı, yoğurt yerdin. Bu çocuk kazandı, bu diplomayı ina ina atsan yemez. <laughs> Ben bu diploma işine bayağı bir şeyim de. Doğruyu konuşuyorum, ne yapayım? Ben efendiden böyle gördüm ya. Bir şey yok bunlarda, bir hayır yok.
Hanımlar beyler, bugüne kadar gereksiz yere uzay araştırmaları için zamanımızı harcadık. Bu konuda bizi aydınlattığı için Cübbeli Ahmet Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Uzayla ilgili görüşlerini almak üzere kendisine bağlanıyoruz.
Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? Öbür tarafta but var mı? Manyak manyak işler ya. Ben sana söyleyeyim zaten. Sen oraya çıkamadan dünya kopacak. Masrafa değmez ya. Biraz yani o kadar yetmiş milyar dolar, yüz milyar dolar. Ver bana yüz bin dolar, ben sana hepsini söyleyeyim ya. Ne cahil adamsın. E Kur'an'da var, hadiste var. Bakmıyorlar ki. Salaklar.
Washington.
Dünyaya ışıkları gelmeyenler var mı?
Cübbeli Ahmet nasıl salaktır demiş.
Ben de tam bu işi bilmem de. Bilim adamları ne diyorlar şimdi? O yıldızın gördüğümüz ışığı bilmem kaç yüz bin sene evvelki ışıktır da şu anda yeni ışık ne kadar sonra gelecek falan.
Ya eğer bir salak varsa Hazreti Salak bu. <laughs> NASA'ya salak diyor.
Bu şu anda televizyonda konuşuyor. Telefonu da var, mobil telefonu. Bu nereden geliyor? NASA'nın çalışmalarıyla oldu bu. Uzaya atılan uydularla oluyor. Ondan sonra NASA'yı eleştiriyor. Salaktır diyor. Salak sensin. Hazreti salak. Hazret huzurda demektir. Huzurumdaki salak. Huzurumda resmiyle ve sesiyle var. Doğru, huzurumda da ne derece? Yarı huzurumda. Yarı Hazreti salak.
Diyorlar ki öyle yıldızlar, gezegenler var ki ışıkları henüz dünyaya ulaşmamış. Peki ışık hızı bu kadar fazlayken bunlar ne kadar yukarıdaki daha hala gelmemiş.
E?
Hal böyle olunca o yıldız dünya yaratılmadan efendim veya dünya yaratıldıktan sonra yaratıldı, dünya ile beraber diyelim. Gökler yapıldı. Rabbim gökleri yarattıktan sonra yıldızları da döşedi.
Şimdi.
O zamandan beri ışığı gelmemiş. E o zaman o yıldızdan daha yukarıda olan birinci kat semaya bunlar nasıl çıkacak?
Ne diyor bu ya?
Anlıyor musunuz? Kur'an-ı Kerim
Anlamıyorum, sen ne diyorsun ulan?
Allah'ımızın mülkü geniş. Birinci kat sema böyle kaplamış. İkinci kat birinci katı böyle kaplamış. Arası
Hikaye, hikaye, utanmaz herif. Bu adamlar Ay'a gitti. Ay'a gitti. Seni gerekirse yukarıdan uçakla, hem de böyle pilotsuz uçakla seni havaya uçurur adam bu teknolojisiyle. Ondan sonra bu da hikaye kitaplarından bir şeyler öğrenmiş. Kur'an'ı hiç anladığı yok. Zerre kadar anladığı yok. Kur'an'daki ayetleri şey etmiyor. Allah'ın kainattaki ayetlerine hiç haberi yok. Big Bang'i bile bilmiyor. Ne dediğini bilmiyor. Bir şeyler işitmiş bir yerlerde. O kadar. Böylesi Hazreti Salak tutup NASA'yı eleştiriyor.
beş yüz senelik.
Ha, NASA'yı şöyle eleştirebilirsin. Ulan çok para harcıyorsunuz falan, bu parayı başka şey. Ya NASA'ya gelinceye kadar Amerika silaha, milaha, daha nice şeylere müthiş para harcıyor. Onu önce eleştir. NASA'nın aslında birçok konuda yararı var. Allah'ın kainattaki ayetlerini, kainatın yaratılışını öğrenmedir. İşin ilginci, Kur'an diyor ki yaratılışın nasıl başladığını öğrenmek için yeryüzünü dolaşın diyor. Çünkü o ayete uydu. Allah diyor göklerde Allah'ın ayetleri vardır. Yıldızlar inne fi halqis semavati vel ardı ve ihtilafi de, demek ki bilim adamları teleskoplarla bunu inince Allah'ın kainatı yaratılışını fark ediyorlar. Big Bang teorisi aslında Kur'an'daki bir ayettir. Bunu adamlar bilimle, işte NASA'da çalışanlar, bunun gibi astronomlar bilimsel gözlemle ayeti desteklediler. Müthiş bir olaydır ya. Allah'ın büyüklüğünün takdiri olayıdır.
Dahası bununla müthiş teknoloji, bir sürü teknoloji NASA'nın yoluyla oldu. Microwave kullanıyorsun evinde mutlaka. Bu oradaki teknolojinin yan ürünüdür. Telefon, internet, NASA'daki teknolojinin yan ürünü. İnternet yoluyla bu saçmalıkları yayıyorsun. Sahtekar. Televizyon, uydular yoluyla gönderiyor. Uydular nedir? Uzay aracıdır. NASA yoluyla oldu. Sıkılmadan, utanmadan salak diyor. Hazreti salak kendisi.
Mesafeyle. Üçüncü kat ikincinin üstüne böyle.
Uf uf uf. Ya İslam dünyasının haline bak ya. Yani bu şarlatanlar her yerde. Bengal'de işte, Pakistan'da, Suudi Arabistan'da, Afganistan'da, Mısır'da. Yani bunlar televizyonların hepsinde bunlar göz görünüyor. Ben bir ara uydu televizyonlarına gittim. Bilim adamı arıyorum. Bilim adamı. Bir, bir bakayım ya, merak ettim İslam dünyasında. Hep bunun gibi sahtekarlar. Kafalarına bir çarşaf sarıyorlar. Bir şeyler koyuyorlar. Böyle biraz halktan farklı bir şekilde. Ondan sonra hikaye anlatıyorlar millete. Cahil, zır cahil tipler. Zır cahil. Ondan sonra utanmadan NASA'dan bahsediyor. Hazreti Dangalak. Ya bunlara karşı zerre kadar saymıyorum. Özellikle bu sözleri söylüyorum. Çünkü milyonlarca buna Hoca Efendi Hazretleri falan diyor. Bunu birazca olsun dengelemek için Hazreti Dangalak hak ediyor da herhangi hakaret değil.
Bütün teknolojileri, işte ne onun adı, teleskop, mikroskop, daha neler çıkarttılar. Uzay bilimleri, bilimcileri, milyar dolarlık bütçeler falan falan. Hala birinci kat semanın aşağısında olan gezegen.
Alçak herif, İslam ülkesi denilen ülkelerin içinde bulunduğu her türlü geri, sosyal, politik, ekonomik, bilimsel, teknoloji, her türlü gerinin temelinde, başında bu sahtekarlar var. Çünkü çocukluktan beri sizin çocuklarınızı alıyor, beyinsizleştiriyor. Beyin yiyor. Bunlar beyin yamyamı. Beyni yamyamı. Beyin yiyor, ondan sonra tuvalete gidiyor. Beyinsiz. Beyin düşmanı. Allah bunların şerrinden kurtarsın. Ya işte emekli vaiz şu anda Türkiye'yi idare ediyor. Bundan farklı mı? Hiçbir farkı yok. Bir sürü hezeyan. Neler neler söylüyor. Allah adına sizi kandırmasın kandırıcı diyor Kur'an-ı Kerim.
Sağdan yanaşan şeytanlar diyor Kur'an-ı Kerim bunlara.
E, bu ülkeyi ayağa kaldıracak isek, yeniden bir Türk-İslam medeniyeti kuracak isek, önümüzdeki on yılda, bunu birkaç defa söyledim ama Sayın Bulut vesile oldu, bir kez daha söyleyeyim. Türkiye yüz iyi matematikçi, yüz iyi fizikçi, yüz iyi biyolog, yüz iyi kimyagerin yanında yüz iyi ilahiyatçı yetiştirmek zorunda. Bu ülkenin problemi budur. Hatta e, bundan önceki e, Diyanet İşleri Başkanı Sayın Görmez'e bir sohbetimiz esnasında şöyle söylemiştim. E, Sayın Başkan, eminim ki tabii İslam'a, Türk milletine, bu vatana hizmet etmek istiyorsunuz. Bunun en iyi yolu çapraz doktoralar yaptırın dedim. İktisatçı alın ilahiyat alanında, İlahiyatçı alın iktisat alanında, e, genetikçi alın, efendim biyoloğu alın, mühendisi alın.
Bravo. Bravo. Muhteşemsiniz hocam.
Bu kaç tane ihtiyaç var? Bin tane. Çapraz doktoralar ile e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir komisyon, bir kurul oluşturun ki böyle e, abuk subuk orada insanlar e, fetvalar vermesin ki bugün neden yüz ilahiyatçı dedim. Televizyonlarda Müslümanların meseleleri falan konuşulmuyor. Müslümanlara, Müslümanlara menkıbe anlatılıyor.
Bravo. Oh.
Ve
Şu an Müslümanın en büyük problemi mesela gıda diyebilir miyiz?
evet, evet ama hiçbirinde bulamazsınız. Mesela e, Müslüman e, Allah'ı anlatırken, Allah'ı anlatırken en önemli şey e, biyolojiden istifade eder. Embriyodan. Ama embriyoyu bu ülkede Allah aşkına kaç ilahiyatçı biliyor?
Doğru.
Ve biz ne yaptık biliyor musunuz? Din dersini iki saate çıkaracağız diye biyolojiyi bir saate indirdik okullarda. Çünkü gelecek dönemde en önemli unsur ki biz Müslüman Türkler geçmiş önceki sanayi devrimini ıskaladık. Bugün önümüzdeki sanayi devrimi genetik ve biyoteknoloji. Bunu da ıskalar isek inanın Müslümanların tek umudu vardır. Türk milleti. Sayın Bulut benden daha çok gezmiştir ama ben İslam dünyasında Allah nasip kısmetti pek çok ülkeyi, dünyanın dörtte üçünü gezme imkanı buldum. Eğer biz bunu yapamaz isek diğerlerinin böyle bir şansı zaten yok, yok, yok.
Yok. Yok.